Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi'ne devam ediyoruz. Dükkandan arkadaşlar ben videoyu açmadan önce şunu açtım. Bunu açtım. dört tane müşteriye yer açtık. Şimdi beş tane müşteriye yer açabiliyoruz ama altı bin T L lazım. Arkadaşlar biz doksan üç liramız var şu anda. Açtık bunun kilidini. dokuz yüz yetmiş beşlik yapıp bunu alacağız.
Abi ondan sonra nasıl olmayacak bak. Bu makine.
Bunu alırız aynen. Ama önce nar ekşisi alalım.
Bak bak, bunun makinesi var, bunun makinesi var.
Aynen. Başla. doksan üç T L'miz var.
Ya abi.
İşimiz birazcık daha zorlaştı. dört tane müşteriye yer açtık çünkü arkadaşlar. Tamam.
Abi ne bekleyin?
Seni bekliyorum.
Döner kesmemi bekliyorum.
Şu tipe bak ya. <laughs> Erkek değil kadın olmuş.
Kalk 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 kırıldık oldu ya erkek. Erkeklerin. Oo, okuldan yeni mi geldin genç adam?
Liseye gidiyor, şu tipe bak, paylanço.
Ama adamın paylaşımına bir bakalım.
Al abim al. Yemek istiyor mu?
Abi adamla dalga geçme, ben seni döverim.
Baba hırsıza bak nasıl geliyor.
Adamla
Hapishaneden çıkmış, seni hapishaneye koyarım ha gene.
Abi adamla dalga geçme, seni döverim.
Ablacım gelmiş. Abla çok yeme, şişmanlarsın ha. Değil mi yani? Her gün her gün geliyorsun, ikişer tane alıyorsun.
Oo, Mbappe. Mbappe gelmiş. <laughs> Ne yaparız?
Yaşlı dedem geliyor. <laughs> Yaşlı dedeme de bir tane verelim.
Nereye verme ilk önce.
Yaşlı dedem alın ikramım.
Nereye vermeden önce şuna vererek.
Hırsız gelmiş paralarımı çalıyor, şuna bak.
Kaç T L yaptık?
dokuz yüz yapmamız lazım.
Hemen. Aa, iki yüz yirmi iki ya. Al ablacığım, al ablacığım, al ablacığım.
Buyurun ablam. Buyur abla. Ücretsizim, ücretsiz vermiyoruz. Beleş vermiyoruz.
Aynı kudiler.
Al dilenci adam. Ver parayı. Şuna bak, kaçıyor direkt.
Kanki bir şey yapmayacak zannedi. Tabii ki de yaparız. Bir, bir böyle kolay mı zannetti abi bu?
Galiba. Ben bunları iyi kandırırım deyip geliyor işte.
Abicim bir sakin ol.
Bu paranın yarısıdır hali. Oğlum abi bunlar da çok istiyor ya. Ya bir, biraz dombal.
La yavaş gelin lan. Bu ne hız?
Biraz dom. Ne? Dombili olmak için hayatını mı?
Dombili olmak için ellerinden geleni yapıyorlar yemin ederim.
Oo ne istiyor ya bu da?
Döner kes lan sen de.
Hani ne?
Al abicim kolanı da verelim. Yeter ki para verin para.
Demek
Abla her şeyden istedi.
O da dombili olmuş.
Ablacım zaten dombilisin.
Biraz daha dombili olmaya karar.
Biraz daha yersen şişi, şişip patlayacaksın yani.
Gerçekten ye ye patlanır mı ki?
Oğlum şu tipe bak. Hacı Bekir lokumları gelmiş.
Abi okey okey. Ee, e, biraz da bak bir.
<laughs> Yırtık yırtık.
Fakir misin oğlum? He fakirim. <laughs>
Şu çocuğa verelim. Hırsız götüm yeri geldi.
Oh. E beş yüz T L. Ne la? Bunlar ne diye ki?
Bak Alpen. Yeşil şey e, neydi? E, turşu.
Kız.
Aa, süre bitmiş görmedim lan.
Ana paraya.
Paralar kaldı orada.
Pere pere.
Onu da versene bana ya. Neyse beş yüz kırk yedi yaptık. Devam edelim. dokuz yüz yapmamız lazım. dokuz yüzün üzerinde yapmamız lazım.
Arkadaşlar reklam oldu, affedersiniz.
Aynen. Çocuk benden zeki yemin ederim. İlk müşterimiz geldi.
Artık.
Bugünkü.
Oo, yakışıklı adam gelmiş. Yakışıkların kralı.
Abi işe gidecekmiş Alperen, hızlı ol. Şuna verelim. İşe yetişsin.
İşte mi gitme? İşte mi gitme? Al çabuk. Al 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 herkese verim. Önüne gelen ne direkt ya. Al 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 ne gidiyorum abi.
Buyurun abim.
Sen de işe gitmiyorsun.
Umarım beğenirsiniz.
Sen bu işe gitmiyor abi, buna yavaş verek.
Sen de para çalmayla ünlüsün ha. Hırsız.
Abi adı üstüne hırkı. Neden çalmasın?
İşte diyorum para çalmasıyla ünlü.
Abi yakmaya mı çalıştın onu?
Efendim ben bakıyorum.
Geliyor paraları çalmaya çalışıyor. Bizim işimizi zorlaştırıyor. Şuna bak, zaten ölüyor direkt. Sonra geri geliyor. Hiçbir şey olmamış gibi. Ben polise veririm var ya.
Aa sen de kork.
Ömür boyu çıkamazsın.
Abi buna ver bir bak nasıl gelecek.
Dur elleme hiç. Abo nasıl kaçıyor? Bak bak. Ver lan.
Ama kurtlarım hemen yanımda böyle geliyor ya kabak. Pek. Abi abi dombiler, dombili geldi. Abi.
Çok bağırma. Gece çünkü arkadaşlar bakın saat bire elli yedi geçiyor. Neredeyse iki. Hatta saat iki bildiğin.
Gece yakın mı?
Bir saat var daha.
Arkadaşlar burada büyük bir dombili oldu.
Ama şuna vereydin. Versin de kurtulsun abla.
Abi ne yapayım adam?
Beklettiğimiz için özür dileriz. <laughs> Sayın müşterilerimiz. Sayın mustaralarımız.
Muhtarlarımız mı? <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar Fenerbahçe mi Galatasaray mı? Yorumlara yazın.
Ben öyle bir short videosu yaptım zaten gerizekalı.
Der ki abim Türkiye takımı. <laughs> Değil mi abi?
Değil mi Alperen?
Değil mi abi?
Bakın hırsız gelecek birazdan.
Nereden tahminin?
Eminim.
Bu paraları alayım o zaman ben.
Orospu çocuğu gelmiyor.
Abi tövbe. Bir tövbe küfür etme oğlum.
Ya ne oluyor lan?
Kendi döverim.
Bak ne dedim?
Hırsızın yeri.
Abo abim dişlerini çıkardı. Kaplan oldu.
Oğlum ya ne? Abi ya bir yavaş olun. Kata yapmak gerek ne değil ki? Bir yavaş değil saniye.
Al dedem.
Abi saniyeler kalmış.
Vallahi mı?
Vallahi. Yap ver şunlara ya. Abi şunu da bir denesin. Abi bir tane Allah'ın al iki tane.
Bir tane iste. İki tane istersen al.
İşte.
O tamam. Yaparız.
Yapar. Yapar.
Ver şuna.
Bir döneri yapsan olmuyor mu?
Dur bak şu isterse şuna da yapalım. Bir tane iste yapayım. Bir tane iste dedim abim on tane şey iste. Yap yap yap. Yap Alperen yaparız. Ver lan. Aa! Alamadık. Neyse bin on iki yaptık. Tamam aldık.
İçim rahat laktozsuz.
Abi.
Hep beraber
Dakika.
aldım. Şimdi basbosa alacağız. Çünkü müşterilerimiz bazen sinirleniyor. yedi yüz elli T L basbosa.
Ama biz bunu bir kere almıştık. Bunu, bundan bir tane daha var. dört T L'lik çıkıyor. Ay üç T L'lik de var.
Nar ekşimiz de var artık. İşimiz bayağı zor.
Ama ne, ne ki? Aha abim yandı.
Hmm. Evet tamam tamam sen döner kessene.
Abi, aa ben
Ama iyi aslında. Neden biliyor musun?
daha çok para kazandırır.
Aynen. Ama kendi kendine yapsa daha iyi ya. Onun modu var mı acaba?
Alacak abi alacak yakında. Sen ne zannettin bu dükkanı? Biz, biz arkadaşlarımın arkadaşlarımıza bile döner yaparız.
Al ablacım al.
Biz kendi şunlara ver de öyle konuş.
Nar ekşisini unutuyorum ben bazen.
Abi yakacaksın, abi yakma. Ya doksan dört T L verdi abi. Al al al. Bir T L ne ki oğlum? Şimdi abi bakma mı alacak? Amerika.
Ne alakalı?
Amerika.
Ya şununla şu an Amerika kelimesi, kelimesini ağzına alma.
Arkadaşlar. Neden?
Sevmiyorum ben.
Keme keme.
Sen seviyor musun?
Amerika'yı sevmiyorum. Ne oldu? Söylemek.
Ben de sevmiyorum.
Ama adı güzel. Ben beğendim.
Adı güzel de yani sevmiyorum ben.
İlla ülke kemerim.
Sandım Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika mı? Alın. Al. Ha para para. Abi bu kim? Abi dombili geldi.
<laughs> Bu hamile geldi. <laughs>
Ama hakikaten hamile mi oldu bu?
İşimiz bayağı zorlaştı abim ya.
Abim bir onu yapıyor, bir şunu yapıyor. Abim şunu yapıyor, bir şunu yapıyor.
Bardakları dolduruyorum, oradan döner yapıyorum.
Abim şimdi iki dakika yapayım diyeyim ben de.
Efendim, öyle öyle değil işte, nar ekşisi de koyacaksın.
Zorlanmışsın. Sen koyuyor.
Abo Alperen gitmek üzere şu abi.
Abu, ben abi.
Delimiz geldi. Bu abi çıldırdı, kaplana dönüştü lan. Biraz da hamam böceği olup bizi yer. Dikkat et.
Ben de olacaktı. Anne ne diyorsun ki? Sen alt, alt, alt tarafı döner yapıyorsun diye. Ama gel benim sonra. Seninkinden gol gibi. Daha çok var.
La ver lan. Almamış ama olsun.
Gene hırs bırakmayalım. Geri döner.
Ya Alpen ya, nar ekşisi koymayı unutuyorsun ha.
Hmm.
Süremiz az kalmış. Çabuk şu müşterilerin hepsini gönderelim. Nar ekşisini alırken zorlanıyorum ya.
Ben de bir döner ona. Abi adam kaplana abi kaplana döndü.
Abo.
Ayıya döndü abi. Ayıya mı döndü? Kaplana mı döndü? Neyse artık. Adı
Al ablacım al, bekle. Abo abla gitti.
böyle kaldı bir de. Abi sen buna vereceğim mi yoksa bekleyeceğim mi?
Alpen. Şeyler yap şeyler, döner kes.
Döner mi kısmını mı yapayım? Ver. Abi ilk saniyem kaldı. Yapma. Abi ver abi. Buna vereyim de.
Uy son anda aldım. Ne yapayım? Kaldı. Evet. Ben reklam izleyeyim geleyim. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Video uzun olmasın diyorum yani.
Para da altı yüz
altı yüz seksen beş.
alamadık.
Bakayım hele altı yüz seksen beşe ne yetiyor? Donduramayacağım maalesef. Üzgünüm.
Arkadaşlar kanalımız gelişti ama
Aynen kanalımız aslında gelişti. O on beş dakikadan fazla olursa ne olur acaba? Ama ben yine de işimi riske atmayacağım. Bitireceğim. Hiç, hiç bok alamıyoruz. Sadece en ucuz şu. Basbosa alacağımız.
hoşça kalın. Bay bay.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.